Evet arkadaşlar, ikinci bölümünü çekiyoruz. Şöyle kutuya bir bakıyoruz arkasına. Önüne, her yerine. Böyle Surprise Box yazıyor. Cosby. Evet arkadaşlar, kutusunu buradan açıyoruz. Merak <laughs> ediyorum. Acaba hangisi ne çıkacak? Çok değişik sesler çıkmaya başlıyor. Ay. Ay arkadaşlar, ne oldu ya? <laughs> Neden? Evet arkadaşlar. Lego var içinde arkadaşlar. Arkadaşlar Lego, arabalı Lego çıktı. Hayır. Evet. Arkadaşlar çok güzel. Lego'yu sonra açacağım. İçinde biraz daha bir şey var. O Keloğlan sakız var arkadaşlar. Keloğlan sakız çıktı. Gördüğünüz gibi Keloğlan. Burada Keloğlan eşeği ve <laughs> bildiğiniz orada bir prenses var. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi ben sakızımı bir kenara koyacağım. Ve içinde bir tane kart var. Arabalı bir kart çıktı. <laughs> Şansıma. Ben kız olduğum için. O böyle araba değiştiriyor arkadaşlar. Kamyon. Böyle bir kamyon. Böyle bir araba işte. Şimdi arkadaşlar Lego'yu açıyorum. Evet. Kutumu şuraya koyuyorum. Ve açıyorum. Arkadaşlar bu McDonald's'ın paketlerine benziyor. <laughs> McDonald's da böyle çocuk menüsünde öyle paketler yapıyor da. Arkadaşlar durun. Evet arkadaşlar, karanlık olmaya başladığı için biz de şeyi yaktık. Makasımı aldım çünkü elimle açamadım zorla. O yüzden şimdi makasla açıyorum. Biraz zorladık. O yüzden paket kötü oldu. Arkadaşlar Legolarımız çıktı. Bizim de birkaç tane renkli Legolarımız da var. Değil mi Ethem?
Evet.
Evet. Arabası çıktı. Şimdi nasıl yapılıyormuş? Buradan gösteriyor. Ben bakıyorum arkadaşlar, yapıp geliyorum. Arkadaşlar adamı yaptık. Şimdi arabayı yapacağız. Evet arkadaşlar, arabasını da yaptık. Şimdi bunu böyle bindirip, biraz zor oldu yapmamız. Bunu böyle bindirip arabayla gezdiriyoruz. Şimdi bunu bir kenara koyuyorum. Ethem'de sıra. Evet, başla.
Ben buradan açıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ethem oradan açacakmış. Açsın.
Güzel açıyorum. Aa, içinde kırmızı.
Evet arkadaşlar, Ethem'inki herhalde kız oyuncağı <laughs> çıkacak.
He he.
Bilmiyoruz arkadaşlar, bilmiyoruz, evet. Bilmiyoruz. Bana iyi ki sarı kutu çıktı. Neden? Çünkü arkadaşlar ben sarıyı sevmeye başladım.
Ananı ağzına.
Şşş.
Ya kız ya.
Ne oldu? Ya ne kızı ya? Ya bak bende de kız şeyi çıktı. Kız çocuk çıktı. Nereden biliyorsun? Hem belki şey çıkabilir. Erkek çıkabilir yani. Kimse bilmiyor içindekini. Öyle rengine bakmayın arkadaşlar. Evet, Ethem kameranın önünde.
Açayım.
Hı hı.
Bismillah.
Evet arkadaşlar, Ethem'e ne çıktı?
Ne?
Aa.
Bu ne lan?
Durun bakıyorum. Arkadaşlar Ethem'e bu tarz bir şey çıktı. Ay, dur. Ay Ethem ya. Ver.
Şaka güzel.
Arkadaşlar Ethem'e şöyle bir şey çıktı.
Açalım mı?
Durun arkadaşlar, göstereceğim.